Anım kurban olsun senin yoluna Adı güzel güzel Muhammed Şevahi dün nübüvve Peygamberlik müjdeleri Mevlana Abdurrahman Camii 1. Bölüm Muhammed aleyhisselam doğmadan önce meydana gelen ve peygamberliğine müjde olan alametler. İrbaz bin Sariye radıyallahu teala anh şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Resul Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki: Adem aleyhisselam'ın cesedi toprak halinde ve henüz ruh verilmemiş haldeyken Allahü Teala katında benim adım Hatemün Nebiyyin diye yazılmıştı. Size halimin başlangıcından bahsedeyim diyerek buyurdular ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam şöyle dua etmiştir. Bakara Suresi 129. ayetinde mealen Ya Rabbi onlara senin ayetlerini okuyacak bir resul gönder. İsa aleyhisselam da şöyle müjde vermiştir. Saf suresi 6. ayetinde mealen: Ey İsrailoğulları! Ben size Allah'ın peygamberiyim. Tevrat'ın tasdikçisi ve benden sonra gelecek bir peygamberin müjdecisi olarak geldim ki o peygamberin ismi Ahmet'tir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdu. Annem Amine kendisinden bir nurun doğuya ve batıya yayıldığını görmüştür. O nurun aydınlığında Şam'ın köşkleri ve sarayları görünmüştür. Tevrat'ın ilk ayeti Allahü Teala önce muazzam bir nesneyi yarattı. Sonra gökleri, sonra da yeri yarattı. Bu ayette geçen vehim kelimesi büyük şan sahibi manasında olup Muhammed Aleyhisselam'ın ruhu demektir. Nitekim hadisi i şerifte şöyle buyurulmuştur. Allahü Teala'nın ilk yarattığı şey benim ruhum veya nurumdur. Eğer Yahudiler derlerse ki bundan murat neden Muhammed'in Aleyhisselam ruhu olsun, cevab olarak deriz ki, size göre harflerle hesap muteberdir. Nitekim Tevrat'ta bir ayette geçen bezzat kelimesinin 410 demek olduğunu söylersiniz. Bununla Süleyman Aleyhisselam'ın Beyt-i Mukaddes'i bina etmesinden 410 sene sonra harab olur diye söylemeniz gerçekleşti. Bunun birçok başka misalleri de vardır. Rivayet olunur ki Muhammed aleyhisselama Yahudi alimlerinden bir grup geldiler ve ya Muhammed işittik ki sana elif lam mim ayeti gelmiş. Bu senin ümmetinin 71 sene hüküm süreceğine işarettir dediler. Bunun üzerine Muhammed aleyhisselam buyurdu ki bana sadece Elif lam mim gelmedi. Ha mim ayn sin kaf ve kaf ha ya ayn sat ve elif lam ra ve elif lam mim sat ayeti kerimeleri de geldi. Yahudi alimleri bunları işitince işimiz çok zorlaştı ya Muhammed aleyhisselam diyerek ayrılıp gittiler. Tevrat'ın ilk ayetinde geçen Elvehim kelimesini harf hesabıyla hesap ederek 92 çıktığını gördük. Bu rakam Muhammed ismine uygundur. Yine itiraz ederek Elvehim kelimesi Tevrat'ın ilk ayetinde geçen muazzam bir nesne kelimesinin mefulu değil, failidir yani muazzam nesne yaratandır, yaratılan değildir derlerse, iki türlü cevap veririz. Birincisi, cümlede geçen gökleri yarattı ifadesinin muazzam nesneye atfedilmesi yanlış olur. İkincisi, yaratma fiilinin faili içinde gizlidir. Yani yaratan Allahü Teala'dır. Nitekim Tevrat'ta bu ifadenin birkaç satır altında açıkça Allahü Teala bir muazzam nesneyi gökleri ve yerleri yarattı. Allah en iyi bilen ve en iyi hüküm sahibidir. Yazılıdır. Muhammed aleyhisselamın peygamberliğine önceden müjde olan haberlerden biri de şöyledir. Tevratın beşinci sifrinin ikinci cüzünde. Yahudi alimlerinden yetmiş kişinin doğruluğunda ittifak ettikleri bir ayette iki yönden Muhammed aleyhisselamın peygamberliğine delil vardır. Bu ayetin manası şudur: Ya Musa, muhakkak ki beni İsrail'in kardeşlerinin oğullarından senin gibi bir peygamber göndereceğim. Kelamımı onun diliyle bildiririm. O peygamber, Emirlerimi kavmine bildirir. Kabul etmeyenlerden elbette intikam alırım. Bundaki delillerden biri şöyledir. İsrail Yakup Aleyhisselam'ın ismidir. Beni İsrail de onun kavminin ismidir. Yakup Aleyhisselam'ın babası İshak Aleyhisselam'dır. İshak Aleyhisselam'ın kardeşi ise İsmail Aleyhisselam'dır. Beni İsrail'in kardeşlerinin oğulları, amcalarının oğulları demektir. Musa aleyhisselam'dan sonra İsmail aleyhisselam'ın soyundan sadece Muhammed aleyhisselam peygamber olarak gelmiştir. İkinci yönden ise ayet-i kerimede geçen senin gibi ifadesinden maksat peygamberlik bakımındandır. Bütün vasıflarda değildir. Nitekim Tevrat'ta bu ayetten önce ve sonraki ayetleri bu manayı kuvvetlendirerek Beni İsrail'in kardeşlerinin oğullarından yani İsmail aleyhisselam neslinden gelen peygamberin ülül azm din ve kitap sahibi olduğu bildirilmektedir. Musa aleyhisselamdan sonra bu vasıfta sadece Muhammed aleyhisselam gelmiştir. Bu peygamber, Yahudi alimlerinin zannettiği gibi Yuşa bin Nun olamaz. Çünkü o Beni İsrail'dendir ve din sahibi değildir. Yine Nasrani patriklerinin zannettikleri gibi Musa Aleyhisselam'dan sonra gelen din sahibi peygamber İsa Aleyhisselam değildir. O da İsrail oğullarındandır ve din sahibi değildir. Nitekim İncil'de İsa aleyhisselamın şöyle dediği yazılıdır. Ben Musa'nın aleyhisselam dinini değiştirmek için gelmedim, tamamlamak için geldim. Tevrat'ta şöyle bildirilmiştir. Yakup aleyhisselam kavminin toplanmasına emretti ve onlara ahir zamanda gelecek bir peygamberden şöyle haber verdi. Hakimin hükmü ve rasimin resmi ancak bütün kabilelerin ve cemaatlerin etrafında toplanacağı kimsenin gelmesiyle yürürlükten kalkar. Yakup Aleyhisselam kavmine söylediği hakim sözüyle din ve hüküm sahibi Musa Aleyhisselam'ı, rasim sözüyle de onun dinini tamamlayan İsa Aleyhisselam'ı kastetmiştir. Hazreti Musa ve Hazreti İsa'dan aleyhisselam sonra etrafında bütün insanların toplandığı din sahibi peygamber şeksiz şüphesiz bizim peygamberimiz Muhammed aleyhisselamdır. O sadece bir kavme değil bütün insanlara gönderildi. Ondan başka bütün insanlara gönderilen bir peygamber yoktur. Tevrat'ta Hazreti İbrahim'e aleyhisselam Şöyle hitap olunmaktadır. Ben senin duanı İsmail aleyhisselam için kabul ettim. İsmail'i aleyhisselam da bematmat ile bereketlendirdim. Bematmat kelimesindeki harfler hesap edilince Muhammed kelimesindeki harfler gibi 92 çıkıyor. O halde Tevrat'taki bu ayette İsmail'i aleyhisselam Muhammed ile aleyhisselam bereketlendirdim demektir. Allahü Teala Tevrat'ta İsmail aleyhisselamın bereketinden bahsettiği her ayette hep bematmat kelimesine uygun getirmiştir. Eğer itiraz ederek bematmat kelimesindeki ba harfi sıla içindir ile manasınadır. Ba harfi kelimenin kendi harfi değildir. Mat mat ile İsmail'i bereketlendirdim demektir. Mat mat kelimesinin harf sayısı Muhammed kelimesine denk değildir derlerse bunun cevabı şöyledir. İbrani dili kaidelerine göre aynı iki harf bir kelimede gelirse ve biri zâid biri de Kelimenin aslından olursa telaffuz zor olacağından zâid olan harf kaldırılır. Nitekim Yahudi alimleri Tevrat'ın tefsirlerinde bunu beyan etmişlerdir. İşte be-mat-mat kelimesinde de ile manasına gelen b harfi kaldırılmış, kelimenin aslından olan b harfi kalmıştır. Tevrat'ın son ayetinde Allahü Teala Sina'dan geldi. Sairi şereflendirdi. Faran Dağı'ndan göründü. Buyurulmaktadır. Burada gelmek, şereflendirmek ve görünmek Allahü Teala'nın zatının değil, ismi caminin zuhurundan bir zuhurdur. Sina kelimesiyle Musa Aleyhisselam'ın makamı olan Tur Dağı kastedilmiştir. Sair Şam dağlarında bir yerin adıdır. O makamda Yakup Nebi'nin aleyhisselam kardeşi veis padişahlık yapmıştı. Nasara onun neslindendir. Faran'dan Murat Mekke'de bir dağdır ki Muhammed aleyhisselamın makamıdır. Orası İsmail aleyhisselamın da makamıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti İsmail'in aleyhisselam neslindendir. Anım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed.